Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlerle güç pozlarını konuşacağız. Çünkü güç pozlarıyla daha rahat dik durmak mümkün. Nasıl mı? Şimdi sizlere bunu açıklayacağım. Evet, günlük hayat sürekli bizi öne çekiyor. Önümüzdeki bir çalışmayı yapmak, bir şeyler yazmak, klavye kullanmak, cep telefonunu takip etmek. Dikkat ettiyseniz konuşurken bile öne büküldüm. Peki ama dik durmanın ve doğrulmanın yöntemi nedir? Bunun yöntemi güç pozlarıdır. Peki ama nasıl? Güç pozlarını aslında canlılık uyguluyor. Yani bugün bir belgesel izlediğinizde kavga etmeye hazırlanan iki rakibin hemen duruşla karşı tarafa ben güçlüyüm pozunu verdiğini göreceksiniz. Ya da işte üreme dönemlerinde ben sağlıklıyım demek isteyen erkeğin dişiye mesaj vermek için güç pozlarını uyguladığını göreceksiniz. Bunun gibi güç pozları canlılığın içerisinde pek çok yerde bulunuyor. Örneğin bir kedi güne başlarken esneyip rahatlayarak başlıyor. Bir köpek hakeza. Veya işte doğanın içerisine baktığımızda pek çok canlı vücudunu açmanın, esnetmenin yollarını bir şekilde buluyor. Dolayısıyla güç pozları canlılığın bu kadar içindeyken bize düşen de bunu keşfetmek ve bedenimize uyarlamak olacaktır. Ve yine bununla ilgili yapılan çok etkili literatür çalışmalar var. Ve şimdi sizleri çok fazla bilgiye boğmadan ama faydalı uygulamalarla güzel bir yolculuğa çıkaracağım. Sizlerden ricam, lütfen ben bu hareketleri uygularken benimle beraber siz de ayağa kalkın ve lütfen uygulayın. İlk pozumuzun adı süper kahraman duruşu. Evet, eller belimizde. Hatırlayın o süper kahramanları, bir Superman, bir Spiderman veya işte burada aklınıza gelebilecek diğer karakterleri hatırlayın. Rakibi yendiğinde ne yapıyor? Eller belinde karşı tarafa bir mesaj veriyor, değil mi? İşte burada sizlere tavsiyem, başınız yukarıya doğru uzayacak. Omuzlar şu şekilde ise geriye doğru gidecek. Özgüvenli bir şekilde. Hani diyorlar ya, göğsü kabardı. Göğsü şöyle açarak ve tabii ki çok kasmayın. Açın. Omuzları aşağıya doğru düşürün. Yukarıya doğru uzayın. Eller belde. Rakibinizi yenmiş bir süper kahraman edasıyla karşı tarafa poz verin. Tabii öyle değil, normal. Karşıya bakın ve güç pozunuzda süper kahraman duruşunuzu uygulayın ve süper hissedin demek istiyorum. Evet, bunu yaparken dikkat ettiyseniz müthiş bir duruşa ulaştım. Tam bir dik duruş aşamasındayım şu anda. Dolayısıyla sizlere de süper kahraman duruşunu ilk etapta tavsiye ediyorum. İkinci pozumuz ise ilk neydi? Süper kahraman duruşuydu, şuydu. İkinci pozumuz komando duruşu. Eller arkada şöyle yumruk şeklinde yapıldı.
Simetrik olması için ben iki taraftan yapıyorum. Yani uygulamada ufak bir farklılık olabilir ama bunu dik duruşa uyarladığımızda simetrik durabilmek için eller şöyle yumruk birbirine bakıyor ve arkadan gövdemizi bakın. Kambur duruşta ne oldu? Öne bükülmüştüm. Gövdemi öne doğru kollarımla itip dik duruşa geçtim. Karşı tarafa bakıyorum. Dosta güven, düşmana korku veriyorum. Komando pozuyla güç pozumu uyguluyorum. Ve şu anda omurgamın açıldığını, uzadığımı ve rahatladığımı hissediyorum. Güç pozları gerçekten dik durmak isteyenler için çok faydalı. Biraz sonra bunun programını da sizlerle paylaşacağım. Evet, ikinci güç pozumuz komando pozu. Tamam. Güzel. Üçüncü pozumuza geldik. Üçüncü pozumuzsa şu şekilde açıyorum. Yumruklarımı kaldırıyorum ve boksör pozu. Maça çıkmadan önce ne yapıyorlar? Bu şekilde basının önünde poz veriyorlar. Rakibine poz veriyorlar. Ama burada biz tabii kimseye bir mesaj vermekten ziyade vücudumuza mesaj göndereceğiz. Ne yapıyoruz? Kolları şu şekilde karşıya gösteriyor yumruklar. Geriye doğru çekebildiğiniz kadar çekin. Eller omuz hizasında, kollarınız çekin ve uzadığınızı hissedin. Bu arada omuz kaslarınızın hafifçe acıdığını, esnediğini hissedeceksiniz. Bu iyi bir şey. Çünkü omuzlar öne doğru dönünce farkında olmadan öne doğru gerginleşiyor. İşte bu o öne doğru giden gerginliği geriye doğru açarak sizi rahatlatacak ve daha rahat dik durmanızı sağlayacak boksör pozu. Tamam. Evet, üçüncü pozumuz neymiş? Boksör pozu. Dördüncü pozumuza geçelim. Dördüncü pozumuz eller ensede, keyif pozu. Evet, eller ensede şu şekilde keyif pozunda duruyoruz. Ve bu şekilde belli saniyelerle ortalama 20 saniye kadar bu şekilde bekliyoruz. Burada da kollarınız öne kaçmaya çalışacak, kaçırmayın. Geriye doğru açabildiğiniz kadar açın. Bu da bizi öne doğru kamburlaştıran gergin omuz ve içe doğru kapanan göğüs bölgesini açacak ve bizi rahatlatacak bir çalışma. Dolayısıyla bu şekilde yapmanızı sizlere tavsiye ediyorum değerli arkadaşlar. Bu şekilde açın geriye doğru. Tamam. Harikasınız. Evet, şimdi keyif pozumuzu da yaptık ve geldik bir sonraki sevinç pozumuza. Sevinç pozunda da eller yukarıda, mutlu olduğunuz bir ana gidiyorsunuz ve o andaki o keyifli, neşeli ve sevinçli olduğunuz pozu, işte tuttuğum takım şampiyon oldu, terfi aldım, oley çok sevineceğim bir haber aldım, ne yapıyorum? Elleri yukarıya kaldırıp işte bu şekilde kendimi sevinç pozuna getiriyorum ve bu şekilde güç pozlarımı yapmış oluyorum. Şimdi bugünkü güç pozları bedenle yaptığımız, hiçbir ekipman olmadan uyguladığımız pozlardı. Bir sonraki pozlarımız ne olacak? O da stick, sopa dediğimiz böyle bir ekipman kullanıp onunla da güç pozlarını bir sonraki videoda sizlerle paylaşacağım. Ama önce şu bedenle olanları mutlaka paylaşalım. Lütfen siz de benimle birlikte uygulayın.
Ayağa kalkın mesela, şu an beni böyle dinleyin. Süper kahraman duruşunda beni dinlerseniz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ya da bir komando pozunu yaptığınızda ne demek istediğimi anlayacaksınız. Peki hocam bunu kaç dakika yapacağız? Bunu günde 5 dakika yapıyoruz. Misal veriyorum. Ekranda izlemek için bir şey açtınız diyelim. Açıldı, ekrandaki o görüntü oynuyor. Bu bir film olabilir, sevdiğiniz bir dizi olabilir. Herhangi haber izliyorsanız ki gün içinde mutlaka böyle bir molamız oluyor. Orada güç pozunda dinliyorsunuz. Mesela şöyle süper kahraman duruşunda dinliyorsunuz. Ama burada yapacağınız şey, sizi aşağıya çekmeye çalışan yer çekimine karşı mutlaka yukarıya doğru uzuyorsunuz, tamam mı? Ve güç pozlarında yaparken işinizi icra ediyorsunuz. Ben bu şekilde mesela izliyorum diyelim. Ya da işte komando pozuyla izliyorum. Ya da işte keyif pozu, boksör, sevinç, hepsini yapabilirsiniz. Sevdiğiniz bir ya da birkaç tanesini seçin. Arka arkaya günde 5 dakika güç pozlarını uyguladığınızda, hocam işte dik durmak istiyorum ama bir süre sonra yine kendimi öne doğru düşmüş buluyorum sorusunun cevabını vermiş ve bir nevi çözüm üretmiş olacaksınız. Çünkü Dik Duruş Akademisi programının en önemli aşamalarından birisi de güç pozları. Güç pozlarını yaptığınızda gövdenizin uzadığını, rahatladığını hissedeceksiniz ve bir şey daha olacak. Nedir o? Özgüven artacak. Özgüven nasıl artıyor? Bu şekilde durduğumuzda aslında depresif duygularımızı aktive ediyoruz. Yani şu şekilde durduğumuzda sırtımızı, bakın ne oldu? Şu an tırmanmaya müsait. Kim tırmanıyor? Korku, endişe, ümitsizlik, geçmişi suçlamak, gelecek kaygısı derken sırtıma tırmandılar ve hop kamburlaştım. Bunları silkeliyoruz, döküyoruz sırtımızdan. Dik duruşa ulaşıyoruz. Dik duruş burada. Korku, endişe, ümitsizlik, gelecek, geçmiş vesaire ne varsa çıkamıyor buraya. O kadar yukarıda duruyoruz ki sırtımıza tırmanamıyorlar. Ve bizim sinir sistemimizde biliyorsunuz ki savaş kaç var, dinlen mekanizmaları var. Yani gibi pek çok yöntem var. Bunu durduğunuzda açıkçası vücudunuzdaki o gizli savaşçıyı ve o vücudunuzdaki o güçlü içinizdeki sizi aktive etmiş oluyorsunuz ve güç pozlarıyla daha iyi bir duruşa, dik duruşa ulaşabiliyorsunuz. Dik duruş egzersizlerini de ise sağlıklıhoca.com'da Dik Duruş Akademisi bölümünde bulabiliyorsunuz orada. Egzersizlerle birlikte bu çalışmayı da eklerseniz çok daha etkili olacaktır. Hocam egzersizlere vakit bulamıyorum. O günü boş geçirmek yerine dik duruş pozlarını yapmak da, güç pozlarını yapmak da çok faydalı olacak. O yüzden sağlıklı hoca olarak uzun yıllardır araştırdığım güç pozlarını sevgiyle ve hiçbir karşılık beklemeksizin sizlerle paylaşıyorum. Çünkü paylaştıkça enerjim artıyor ve mutlu oluyorum. Lütfen siz de bu pozları deneyin ve sonuçlarını benimle paylaşın. Günde sadece 5 dakika yapıyorsunuz ve etkilerini görüyorsunuz. İlk videomuz güç pozları 1'de bedenle yapılanlarını paylaştım. Güç pozları 2'de ise sopayla, stick kullanarak yapacağım hareketler var. O videoyu da bekleyin. Yakında sizlerle olacak ve çok güzel hareketler paylaşacağım.
Evet, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dik Duruş Akademisi programını sizleri davet ediyorum, uygulayabilirsiniz. Tamamen ücretsiz, web sitemde bulunan bir program. Videolarla, hepsi detaylarıyla açıklanmış bir çalışma. İsterseniz kitabımı da temin edebilirsiniz, onu da okuyabilirsiniz. Ama dediğim gibi burada her şey ücretsiz, burada her şey sizin faydanız için tasarlandı. Daha iyi bir duruş için, kamburluğu yenebilmek için Dik Duruş Akademisi var ve sizleri bekliyor. Tek yapmanız gereken gelmek ve bu akademiye katılarak bizlerle birlikte daha iyi bir duruşa, dik duruşa doğru yolculuk yapmak. Evet, egzersizlerimizde görüşmeyi diliyorum. Sağlıkla ve mutlulukla kalın. Çünkü sağlıklı olmak sizin de hakkınız.